Derinkuyu Belediyesi bazı sosyal medya hesaplarından çıkan vidanjör aracı ile sokaklara lağım suyu boşaltıldığı paylaşımları ile ilgili açıklamalarda bulundu. Derinkuyu Belediye Başkanı Bülent Aksoy tarafından yapılan açıklamada, yaşanan her zorlu olayda ve doğal afetlerde ilçedeki vatandaşımızın etkilenmemesi için personellerimizle beraber canhıraş mesai mefhumu gözetmeksizin yedi yirmi dört kesintisiz hizmetimize devam etmekteyiz. Yaşanan yoğun yağışta da aynı düşünceyle belediyemize ulaşan her vatandaşımıza hizmetimizi devam ettirdik. Gün içerisinde bazı sosyal medya hesaplarından yapılan paylaşımlarda gerçeği yansıtmayan vidanjör aracı ile sokaklara lağım suyu boşaltıldığı paylaşımları yapılmıştır. Yapılan sosyal medya paylaşımının aksine vidanjör aracımız pazar günü sadece yağmur suyu tahliyesi yapmaktadır. Bu bağlamda ilçemizin her neye ihtiyacı varsa o doğrultuda çalışmaya devam ediyoruz. Vatandaşlarımız en iyisine layık olduğu düsturu ile yapımı devam eden yatırımları ve altyapı yatırımlarını itibarsızlaştırmak isteyen art niyetli, felaketten vazife çıkaran kişilerin aksine göz boyama tabiriyle hizmet yapma mantığından uzak, sağlıklı, refah ve yaşanabilir bir ilçe oluşturmaya yönelik çalışmalarımız devam edecektir dedi.